Soruda parçaya göre bir felsefi metni anlamanın yolunun aşağıdakilerden hangisi olduğu sorulmuştur. Parçaya baktığımızda bir felsefe sistemini anlayabilmek için felsefenin kavramlarının nasıl tanımlandığını belirlemenin yanı sıra o kavramı filozofun ne şekilde ele aldığını da bilmek gerekir derken burada filozofun kavramları nasıl tanımladığını ve çözümlediğini bilmenin önemi vurgulanmıştır. Bu yüzden E seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. İkinci soruda parçada verilen temel düşüncenin aşağıdakilerden hangisi olduğu sorulmuştur. Burada parçaya baktığımızda parçada herhangi bir bireyin eylemi topluma karşı sorumlu tutabileceği yön o eylemin başkalarıyla ilgilidir, ilgili olan yönüdür derken kişinin üzerinde kendi bedeni ve zihni üzerinde birey mutlak olarak egemen olduğunu söylerken bireyin özgürlüklerini kendi başına sınırsız olsa da başkalarının özgürlükleri söz konusunda olduğunda sınırlanabilir olacağından bahseder. Bu yüzden parçada geçen temel düşünce de D seçeneğidir. Üçüncü soruya geçtiğimizde Montaigne'in Denemeler adlı eserindeki öne sürdüğü görüşün aşağıdakilerden hangisi olduğu sorulmuştur. Parçaya baktığımızda yaşamımızdaki iyi kötü şeylere böyle bakabiliriz. Çünkü iyi şeyler de kötü şeyler de aslında aynı özdendir ve bizim yaşamımıza aittir derken bizim hayatımızda her şeyi olduğu gibi tüm yönleriyle kabul etmemiz gerektiğini, iyisiyle kötüsüyle bizim yaşamımıza ait olduğundan dolayı B seçeneğindeki her şeyi olduğu gibi tüm yönleriyle kabul etmek öne sürülen görüştür diyebiliriz. O yüzden cevabımız B seçeneği olacaktır. Dördüncü soruya baktığımızda dördüncü soruda Antik Yunan filozoflarının sanı ile bilgiyi ayırdığını, onlara göre sanı duyular, varlıklar yoluyla elde edilirken bilginin ise akıl yoluyla elde edildiğinden bahsettiğini görüyoruz.
Buradan hareketle parçada yanıt niteliğinde olan sorunun C seçeneğindeki bilgi ile sanı aynı şey mi olduğunu görüyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Çünkü sanı ile bilginin ayrılmasını cevap olaraktan ele aldığından dolayı doğru cevabımız C seçeneğidir. Beşinci soruda metinden yola çıkarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamayacağımız sorulmuştur. Parçaya baktığımızda felsefi metinlerin iki türde olduğunu, bunların birincil ve ikinci eserler olduğunu, birincil eserlerde filozofların düşüncelerini anlama ve onlar hakkında derin bir bilgiye sahip olmanın en iyi yolu olduğunu, ikinci eserlerde ise filozoflar hakkında yazılan kitapların bir felsefi probleme yönelik kitapları incelediğini görüyoruz. Buradan hareketle seçeneklere baktığımızda A seçeneğindeki filozofların kendi sistemlerini kaleme aldığı eserlerin birincil olduğuna ulaşabiliriz. B seçeneğindeki ikinci eserlerde yazar kendi yorumunu esere yansıtabilir düşüncesine ulaşabiliriz. C seçeneğindeki bir filozofun görüşleri hakkında derinlemesine bilgiye sahip olmanın yolunun onun kaleme aldığı eserleri incelemek olduğuna ulaşabiliriz. D seçeneğindeki felsefi görüşlerin başka bir yazarca aktarıldığı eserlerin ikinci eserler olduğuna ulaşabilirken E seçeneğindeki ikinci eserlerin tutarsız ve yanlış olan görüşleri elediği için daha güvenilir bilgiler sunduğuna ulaşamayız. Çünkü yukarıdaki parçada herhangi bir şekilde tutarsız veya yanlış olan elenir şeklinde bir ifade yer almaz. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Altıncı soruda Mevlana'nın sözlerinden yola çıkaraktan aşağıdaki felsefe türlerinin hangisinin içerisine girdiği sorulmuştur. Mevlana, ben ben değilim, sen de ben değilsin, hele sen hiç ben değilim, aynı zamanda hem seninim hem de benim derken neyin olduğunu sorguladığından dolayı insanın varlığını ele alaraktan benim ben olmadığını, senin de ben olmadığını bahsettiğinden dolayı doğru cevabımız B seçeneğindeki varlık felsefesi olacaktır. Yedinci soruda evrenin sürekli olaraktan bir oluş ile akış olaraktan süreç olaraktan kavrandığını, oluş ve akış, aynı nehirde iki kez yıkanılmadığı sözünü söyleyen ve aynı zamanda Logos tarafından belirlenmiş olan kavramı ortaya çıkarttığından dolayı Heraklitos'a ait olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden yedinci soruda doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
Sekizinci soruda aşağıdakilerden hangisinin yukarıdaki görüşlere uygun olmadığı sorulmuştur. Parçaya baktığımızda parçada felsefenin ahlak belli bir çağında değer yargıların iyi kötü dediği şeylerin tablosu olduğunu, değerlerin göreceli olduğunu ve bunlardan uzak durmak gerektiğini, ahlaksal olan diye bir şeyden bahsedilmediğini ancak olayların ahlaksal bir yorumundan bahsedebileceğinden ve sıradan kalabalıklara göre ahlakın göreli, ahlakın içinde insanca olmayan bir biçimde yaşadığından bahseder. Burada her toplumun ahlaki değer yargılarının birbirinden farklı olduğunu söyleyebiliriz. Ahlak iyi kötü değerlendirmeler içerir diyebiliriz ki ilk cümlede bundan bahsediyor. Üst insan kalabalıkların ahlakı reddetse de onlar tam anlamıyla kopamaz şeklinde bir ifadeye yer verilmez. Burada hiçbir şekilde üst insandan veya bir şeyin reddedilmesinden bahsetmez. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soruya baktığımızda Platon'un diyaloğundan alınan bu parçanın aşağıdakilerden hangisine örnek gösterilebildiği sorulmuştur. Diyaloğa baktığımızda bir şeyin hem var hem yok olmasının imkansız ise hem bilgin hem cahil olunamaz ise insanların bir konu hakkında hem bilgi sahibi olmaları hem de bilgi sahibi olmamaları imkansızdır der. Buradan hareketle birbirleriyle tutarlı cümleleri destekleyen nitelikte olduğu için çelişmezlik ilkesine örnek gösterilebilir diyebiliriz. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. onuncu soruda metinde vurgulanan temel düşüncenin aşağıdakilerden hangisi olduğu sorulmuştur. Metne baktığımızda felsefenin tarih boyunca ilintilerin bulunduğu bir bilim olduğunu, bu iki disiplinin entelektüel kültürün bir temel unsuru olduğunu, aralarında tarih boyunca mahiyeti ve kapsamını değişik göstermek, gö- değişiklik göstermekle birlikte her zaman yakın bir ilişki olduğundan bu doğal görünmektedir diyor. Çünkü tarihin uzun bir dönemi boyunca neredeyse iç içe geçmiş olan bir durumda olduklarını ve bu durumunu örnekle açıkladığını görüyoruz. Buradaki temel düşünce felsefenin ve bilimin birbirinden ayrılmayacak kadar iç içe geçmiş olduğu iki etkinlik alanından bahseder. O yüzden burada vurgulanan temel düşünce de C seçeneğindeki felsefe ve birbirini, bilimi birbirinden bir ayrılmayacak iki etkinlik alanı olduğunu söylemek olacaktır.
on ikinci soruda metinden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisini temellendirmek amacıyla ileri sürüldüğü sorulmuştur. Metne baktığımızda metinde pragmatistlere göre bir kavramın anlamını bir olayda ve bir harekette veya bir denemede ortaya çıktığını, deneyimlerimizin ve hareketlerimizin sonuçlarının bize bir kavramın gerçek anlamını öğrettiğini, mesela elimizin ateşin altına koyduğumuzda elimizin yanacağını, bu ateşin niteliklerinden yalnızca birinin olduğunu ve ateş hakkında bildiğimiz bütün nitelikleri bir araya getirdiğimizde ateşin tanımını elde etmiş olduğumuzdan bahseder. Buradan hareketle herhangi bir şey üzerindeki görüşümüz o şeyin hissedebilir etkilerinden oluşur diyebiliriz. Çünkü yukarıda verilen örnekte de ateşi hissetmemizle ve bütün her şeyi birleştirmemizle beraber ateşin tanımını yapmamız bunu temellendirmek amacıyla ortaya koymuştur diyebiliriz. on üçüncü soruya geçtiğimizde aşağıdaki yargılardan hangisini metinden hareketle ulaşabilecek bir sonuç olmadığı sorulmuştur. Metne baktığımızda değerlerin değişmez, değerlendirmelerin değişebileceğini, felsefe tarihi boyunca tartışılan bir konunun kısa bir özetini sunduğundan bahseder. Örnek olaraktan sevgi, saygı, onur, cesaret gibi değerlerin evrenselliğini ya da topluma ve bireye değişebilirlik, geçmişten günümüze felsefenin alanı içerisinde tartışıldığından bahseder. Ve değerlerimizin bizim değerlerimizi kavrayışımız ve ona gösterdiğimiz tepki olduğunu, bu nedenle değerlendirmelerin başkalaştığını ve buna karşın değerlerimizden bağımsız olarak değerlerin evrensel, değişmez ve başkalaşmaz olduğunu söyler. Buradan hareketle A seçeneğine baktığımızda değerler kişisel yargılamalar ve yorumlardan bağımsızdır diyebiliriz. Değerlendirmelerin değişken olması değerlendirmelerin tanımlarının öznelliğine yol açmıştır diyemeyiz. Çünkü yukarıda başkalaştığından, değiştiğinden bahseder. Herhangi bir şekilde öznellikten bahsetmez. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. on dördüncü soruya geldiğimizde Nermi Uygur'un pratik kavramının hangi anlamda kullanıldığını sormuştur. Parçaya baktığımızda parçada günlük yaşamımızdaki sorunların çoğunun eylemlerle ilgili olduğunu ve pratiğin içine gömülmüş olduğunu görüyoruz. Buradan hareketle pratik kavramının ise yaşamdaki uygulamalar ve eylemler olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. on beşinci soruya baktığımızda Verilen parçadaki felsefi önermelerin hangisi için bir argüman olabildiği sorulmuştur. Baktığımızda soruya izlerken görürüz ki duygularımız bizi çok sık yanıltmıştır. Dörtgen bir kule uzaktan bize yuvarlak görünür. Kimi kez olmayan bir şeyi işittiğimiz ya da görmüş olduğumuzu sanırız diyor. Tatlı bir yiyecek bazen hastaya acı gelir diyor. Bunlar herkesin bildiği olgular olduğunu söyler. Buradan hareketle her türden bilginin şüpheli olduğuna ulaşabiliriz. Çünkü bizi duyularımızın sıklıkla yanıltabileceğinden bahsettiğinden dolayı o yüzden her türlü bilgi de şüpheli olabilir bizim açımızdan. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği olacaktır.